Yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Zeynep bir ikilem arasında kalacak. Çünkü en son elektrik tesisatındaki yangını Cemil'in çıkardığını öğrenecek ve Cemil'in bu işi annesiyle kız kardeşinin hizmetçi olarak görülmemesi için yaptığını anlayacak ve bütün suçu üzerine alacak. Ve en son Zeynep Bülent ile karşı karşıya gelmişti. Ve Halil'in Zeynep'i Fırat'tan kurtarmasıyla Bülent Halil'den şikayetçi olacak. Ve Zeynep de gerçekleri polise anlatmak için hemen karakola gidecek. Ve Halil Zeynep sayesinde karakoldan kurtulmayı başaracak. Fakat Halil karakoldan kurtulsa da bunun hesabını çok kötü bir şekilde Zeynep'ten soracak. Fakat Cemil artık Zeynep ve ailesinin üzülmemesi için Halil'i karşısına alıp bütün gerçekleri Halil'e anlatmaya karar verecek. Songül ise bütün gerçekleri bilse de şimdilik Halil'e hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü Songül'ün tek amacı Zeynep ve ailesinin acı çekmesi ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Songül ne yaparsa yapsın Halil ile Zeynep'in arasına kolay kolay giremeyecek. Çünkü Gülhan olduğu sürece artık Halil kolay kolay Zeynep'e zarar veremeyecek. Çünkü Gülhan artık Zeynep'in suçsuz olduğunu anladı ve yeni bölümlerde onları korumak için elinden geleni yapacak ve kardeşiyle konuşacak. Halil gerçekler ortaya çıktıktan sonra artık Zeynep'e yavaş yavaş güvenmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.